Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için hem çok pratik hem de çok lezzetli bir ana yemek tarifi hazırladım. Patates ve kıymanın bir arada olduğu bu yemek gerçekten çok lezzetli oluyor. Hiç zaman kaybetmiyor ve hemen tarifime geçiyorum. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Tarifim için dört adet büyük boy patates kullanıyorum. Kabuklarını soyduktan sonra küp küp doğrayarak tencereye alıyorum. Üzerine geçecek kadar su ekledikten sonra tenceremin kapağını kapatıyorum ve yüksek ateşte kaynamaya bırakıyorum. Patatesler kaynamaya başladıktan sonra tencerenin kapağını yarı açık şekilde bırakıyorum. Tenceremin altını da kısık ateşe getirerek yaklaşık bir on beş dakika boyunca kaynatma işlemine devam ediyorum. O süre zarfında da yemeğimin üzerinde kullanacağım kıymalı sosumu hazırlıyorum. Bunun için ayrı bir tavaya yaklaşık üç dört yemek kaşığı kadar sıvı yağı alıyorum. Sonrasında üç yüz gram dana ve kuzu karışık orta yağlı kıymayı alarak kavurmaya başlıyorum. Kıymayı kavururken fazla sulanmaması için bu aşamada tavanın kapağını kapatmıyorum. Orta ateşte sürekli ezerek ve karıştırarak kıymaların tane tane olmasını sağlıyorum ve güzelce kavuruyorum. Kıymalar ilk olarak suyunu saldı. Daha sonra suyunu çektirdim. Şimdi içerisine robottan geçirdiğim iki adet kuru soğan ekliyorum. Çekirdeklerini çıkartıp küçük küçük doğradığım bir adet kapya biberi ekliyorum. Daha sonra da bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı pul biber ve bir çay kaşığı karabiber ekleyerek tüm malzemeleri güzelce karıştırıyorum ve kavurmaya devam ediyorum. Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmına ölçüleriyle birlikte ekleyeceğim. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Soğanlar ve biberler de kavruluncaya kadar karıştırmaya ve pişirme işlemine devam ediyorum.
Sonrasında da bir çay kaşığı dolusu acı biber salçası ekliyorum. Dilerseniz domates salçası da kullanabilirsiniz. Salçamı da ekledikten sonra kavurma işlemine devam ediyorum. Son olarak iki diş sarımsağı rendeliyorum. Sarımsakları da rendeledikten sonra şöyle bir karıştırıyorum ve artık kıymalı sosum hazır. Bu süre zarfında patateslerim de güzelce pişti. Bir diğer taraftan da fırınımı yüz seksen derece altı üst fanlı ayarı açarak ısıtıyorum. Yemeğimi hazırladıktan sonra sıcak fırına koyarak biraz pişireceğim ve üzerini kızartacağım. Gördüğünüz gibi kıymalı sosum artık hazır. Patateslerim de on beş dakikanın sonunda kontrol ettiğimde gayet güzel pişmişti. Hemen süzgece alıyorum. Suyunu iyice süzdürdüğüm patatesleri genişçe bir kaseye alıyorum. Şimdi içerisine bir çay kaşığı tuz ve bir yemek kaşığı dolusu tereyağı ekleyerek güzelce eziyorum ve püre haline getiriyorum. İçerisinde hiç büyük parça kalmayana dek ezme işlemine devam ediyorum. Güzelce ezerek hazırladım. Şimdi pürenin içerisine ince ince doğradığım birkaç dal maydanozu ekliyorum ve güzelce karıştırıyorum. Yeteri kadar karıştırdığım patates pürem de artık hazır. Şimdi tüm malzemelerimizi buluşturuyoruz. Tarifim için küçük boy bir borcam kullanıyorum. Borcamın her yerini tereyağı ile güzelce yağlıyorum. Borcamı güzelce yağladıktan sonra hazırladığım pürenin tamamını içerisine koyuyorum ve üzerine bastırarak her yerini düzeltiyorum ve eşitliyorum.
Patates püresini güzelce borcama yaydıktan sonra hazırladığım kıymalı harcımı üzerine döküyorum ve yayma işlemine devam ediyorum. Gördüğünüz gibi yemeğimizin yapımı oldukça basit. Bu kadar basit olmasına rağmen gerçekten çok da lezzetli bir yemek. Eminim sizler de tarifimi denediğinizde ne demek istediğimi anlayacaksınız. Kıymalı harcımı borcama güzelce yaydım ve şimdi son olarak üzerine rendelediğim kaşar peynirini koyuyorum. Tarifim için toplamda yüz elli gram kaşar peyniri kullandım. Peynirin tamamını üzerine güzelce yayıyorum. Ve de artık yemeğim fırına girmek için hazır. Önceden ısıttığım yüz seksen derecelik alt üst fanlara koyarak pişiriyorum. on dakikanın sonunda üzeri nar gibi kızaran yemeğimi fırından çıkartıyorum ve biraz soğumaya bırakıyorum. İlk sıcaklığı gittikten sonra hemen kesiyorum. Toplamda dokuz eşit parçaya kestiğim yemeğim artık hazır. Hemen servis tabağıma alarak sizler için sunuma hazırlıyorum. Yumuşacık patates püresi ve harika kıymalı sosuyla gerçekten nefis bir yemek oldu. Bu lezzetli tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugün yine çok güzel bir tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen.
O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.